Gelmem artık bir gece vakti, kapında beklemem artık şimdi. Vurgunum ben sana dediğim günler, perişan ettin lan sen beni. Her yanım çıldıracak gibi, umutlarım yandı şimdi. Söyle eline ne geçti şimdi, anlatayım sana ben. Huzurlu her yanım seninle, kalbim seninle kaldıyken her yanım karanlık şimdi. Sen söyle fırtına mıydım? Günler her yana geldi, gözler her cana yandı. Ölümle yaşam arasındayım şimdi, sen söyle.
Sabahın 5:30. Kendimi mesafelere odakladım. Uykular haram orada morarıyorken dudakların. Ve neydi kollarımda başka birine göz atmanı gerektiren? Ne acı hiç bitmiyor tuzakların. Uykusuzluk benim, bilmek istiyorsan buyur. Bir vakit değişmedim, göremesen de buyum. Çok bir şey üzülmedim. Nasılsa gelirsin, ben her ihtiyaç duyduğumda tükettiğin suyum. Oradan anla baharı. Gurbeti yemek yapıp kaşıkladım. Bir çocuk gözlerinde anlamışsın uçurtmanın. Ah ölüm ve ölüm faydası yok bu ışıkların. Belki de iyi gelir sana İzmir'in ışıkları. Belki de kötü olur bu. Saçların ağrır. Bir kar tanesi olup yeniden özlemek baharı. Burada bir kez daha başlıyorsa gurbet imtihanı. Ölmek değil bir daha görmek intiharım. Gülüm anla beni. Yeniden özlemek seni. Aynı siyah beyaz ve aynı güneş ay gibi ve aynı yerde aynı havayı soluyorken de dahi. Seni kaybettiğim limana tekrar dönememek gibi. Ne olur anla beni. Yeniden özlemek seni. Aynı gece gündüz ve aynı ellerin gibi ve aynı yerde aynı havayı soluyorken de dahi. Beni defalarca öldürsen de ölememem gibi. Gülüm anla beni. Yeniden özlemek seni. Aynı siyah beyaz ve aynı güneş ay gibi ve aynı yerde aynı havayı soluyorken de dahi. Seni kaybettiğim limana tekrar dönememek gibi. Ne olur anla beni. Yeniden özlemek seni. Aynı gece gündüz ve aynı ellerin gibi ve aynı yerde aynı havayı soluyorken de dahi. Beni defalarca öldürsen de ölememem gibi. Bir yanım dönmeyi hiç istemeyen tren, diğer yanım sen. İşte sen yanım diyor ki diren. Ne yapacağımı şaşırdım ben canım. Yollarına feda etsem tüm ömrümü, yine de gözlerimde binen. Hala seçemediğim yollar var. Bir daha gelir misin? Adını tonlarsam bu gidiş ziyan etti ruhumu. Ayaklarım tutmasa da gelirim elbet birkaç adımı zorlarsam. Hayat bir kaşık su, elleme dur yaram derin. Yokluğun en zirvesine taşıyansın kadın beni. Hissetmesem de günlerce sen tıkadın beni. Ben hala anlamıyorum nankörü aşk nasıl denir?
Acıyı sende buldum. Aynı anda hem bir melek hem de bu kalbimin kurdu. Yedin de bitirdin şu ömrümü, hiç yetmedi mi? Neyse, hoşça kal sen gözlerimin nuru. Gülüm anla beni, yeniden özlemek seni. Aynı siyah beyaz ve aynı güneş ay gibi ve aynı yerde aynı havayı soluyorken de dahi.